Arkadaşlar ben Suyu, aynen Son Yuso. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Barış var. Kendisini başka bir yerden aramıyorum. Tek konuşacağım. Ee, bu arada kendisinin kanalını ben büyük ihtimalle videoya başlamadan önce koyarım. Ee, ona da gidip abone olursanız sevinirim. Direkt başladım beyler. Ee, dediğim gibi Brawl Stars videosu çekeceğim demiştim. Ee, yayınımda. Bu arada yayınlara da gelmeyi unutmayın. Bugün mesela yayın açtık, kaç saat? Bir saat açtık. Neyse, yayınlara gelmeyi unutmayın beyler. Ee, açıyoruz hep yayın. Ee, sizle de oynuyoruz. Brawl Stars'a beyler bir tane kulüp kurdum. Ee, isteyenler gelebilir. Aktif olarak Brawl Stars videosu çekmeye çalışacağım. İnternet yapma ama bunu. Tamam. Dediğim gibi abone olup bana abone olup like atmayı, bir de Barış'a abone olup like atmayı unutmayın derken. Abi internet hayır ya. Hayır ya. Ciddi misin ya? Barış çok eksi yiyecek büyük ihtimalle. <laughs> beş yüz otuz kupa. Geçmiş olsun, eksi beş geri hatırlarsam söylerim. Heh. Hesap çekişi. Ee, bir tane hesap çekişi yapacağım beyler. Onun da videosunu yakında çekerim. Ya yarın ya da bugün çekerim videosunu. Ee, bu arada Brawl Stars istiyorsanız yorumlara yazın. İsterseniz çekerim yani. Ee, oynarken ben de keyif alıyorum çünkü. Dur. Adam gördüm sandım. Neyse. İçinde bir tane efsane var. Sprout var. Ee, kupası beş bin. Tam beş bin bir ama beş bin birdeki mega kutu alırım. Niye alırım? Ee, tek kişiye vurmuyor ya. Bir de böyle taktik yaptım. Mesela bunu attım mesela, orta benim şu an. Cici mesela. Ee, o yüzden Sandy adamdır. Yok. Sandy adam değildir. Neyse, boş yapmayalım eğer. Bir izleyicimiz var. Kim Allah bilir. Aha, Penny vurursa çok kötü vurur. Dediğim gibi Brawl Stars istiyorsanız yazın yorumlara. Aha Bibi gel. Yes. Leon sen de gel. Öf. Şu an var ya öküz gibi güçlüyüm abi. on üçlük ne? Tek atıyorum. Önüme geleni tek. Tak. Tek. Lan. on üç can. Onu ateş etme. Şu an oyun bizim gibi görünüyor ki büyük ihtimalle bizim. Şunu şuradan darlayacağım. Darlayamadım. Leon geldi. Şu an kaçmam lazım. Sağlam vururlar. Şimdi şöyle yaptım buradan. Bak taktiği kes. Neyse, aldı Barış zaten. Dediğim gibi Barış'a da abone olursanız mutlu olurum. Bana da abone olmayı unutmayın beyler. Bu aralar abonemiz çok yükselmiyor. Amin dileğiyle. Brawl Stars istiyorsanız dediğim gibi yazın. Hemen ben şu adamı alayım. Ve G G abi. İlk maçımızı, ay ikinci maçımızı güzel bir şekilde kazandık. dokuz kupa e, kazandırdık Barış'ı dört kupa. Hemen başladım diyorum. E, az önce bu arada konuştum ama orayı keserim ben büyük ihtimalle. Boş konuşuyorum ben baya. Bu aralar videoda. E, şey ver. Mesela maça başlarkenki yerleri keseceğim. Siz sıkılmayın diye. Öyle. Şarkı da ekleyeceğim de telif yemekten korkuyorum. Geçenki şarkıda telif yemişim mesela. Yiyince bir şey oluyor bilmiyorum ama dur şuna şöyle vuracağım. Hayır be. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Alırsın. Mermisi yok ama alabilir. Alır. Helal. Tamam. O taret ona vursun. Güzel. Öldürdü lan taret.
Barış kaç be. Bak kaç be. Kaç be. Yaratık olması G G şu an. Tamam, ben şunu alayım diye. Bir takımı daha yok ettik. Bu arada dediğim gibi beyler, e, Brawl Stars videosu istiyorsanız yazın. Brawl Stars ile ilgili ya da başka bir oyunla ilgili telefonlar oynanan, işte bilgisayardan oynanan oyunlar, e, şey öneriniz varsa video öneriniz yazın bana öncek. Minecraft olur, Brawl Stars olur, işte başka ne olur, C S G O olur, Valorant olur. Her şeyi yaparız. Bak ben bu çocuğu keserim. Şu koldu. İki tane boş sıktı. Bir tane koyduk. Şöyle bir şey yapacağım beyler. Ortaya ele geçireceğim. Çok sürem yok. Hemen şunlara şöyle atak yapacağım. Dibine girmesem daha iyiydi. Tamam. Barış'ın ee, on bir mi? Evet on bir. Bizim de dört enerjimiz var. Ay, aldık. Aldık. Tamam. dört. Üçüncü maçımızda gayet kolay bir şekilde aldık. Rakiplerimizi tebrik ederim. Şimdi beyler kulübümüzü göstereceğim. Mükemmel bir kulüp kendisi. Efsane bir kulüptür. Kulüp. Aynen. Bir tane açabiliyor muyuz? Hayır, açam evet açabiliyoruz. Bu arada buradaki kutuları da açacağım. Hemen. Bunu biriktirip bir videoda açacağım. İkiden başlıyorum abi. Hadi bakayım. İnşallah biriktirebiliriz. Kulübümüz mi? Kanal ismiyle aynı. Son Yuso. Aktif olmayan atılır. Küfür yasak. YouTube Son Yuso. Oraya YouTube yazmışız. Sıfır kupa olan bile gelebilir beyler. Ee, şu an hileyimler benim bu arada. Ee, ne diyordum lan ben? Ee, dediğim gibi beyler, e, aktif olursanız mesela oraya kesmem mesela, çünkü orada bir şey anlattım ben. Klanı tanıttım. Siz de sıfır kupa olsanız bile gelebilirsiniz klana. Hepinizi beklerim. Onu aldık. Ortada şöyle ele geçireyim ben. Tamam, o bul gelsin bakayım. Koçum benim. Dur, şöyle yapacağım. Şurada Rosa var. Oraya dikkat. Gel bakayım Rosa. Gelme. Ee, dediğim gibi video fikri önerebilirsiniz. Helal helal. Dynamike bana bir tane daha sık. Hayır, çok kötü internet. Bak ya. Bu arada şarkı koyacağım, inşallah telif yemem. Amin. Bakacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Benim çocuklar gizlensin. Şu öldü zaten. Onun kendine hayrı kalmadı. Şöyle kestik. Helal hadi. Ah be. Ucunda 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 ucunda. Ah be, ben öldüm. Dynamike kaldık. Ah be. Yapacak bir şey yok. üç versus bir Dynamike'da dağılmaz. Ultisini attı ama belki orada alabilir bir iki kişiyi, alamadı. Geliyorlar. Hemen şöyle bir atak yapalım. Gelin bakayım. Dediğim gibi Brawl Stars videosu bence iyi oluyor. Bir tane golümüzü attık beyler. Hayırlı uğurlu olsun. İki gol de bitiyordu sanırsam. Bayağıdır oynamıyorum Brawl Stars'ta. Şöyle atalım. Ultimizi bas. Ay, aynen ultimizi basalım. Bunlar öldü zaten. Öf, çok iyi bir I S O. İki canla kurtuldum beyler. Şuradan iki tane vuracağım şuna.
Onu da çaldım, çaktırmayın. Sanırım bir tane daha gol geldi. Ve G G abi. Bir tane daha ee, top savaşı, top savaşı aynen. Ee, bir tane daha savaş topu atıp bırakayım ben videoyu. Hemen şuradan alayım yirmi tane mi? Ee, bakalım. Tamamdır. Bunları biriktiriyoruz. Bakalım kaç tane olmuş. üç tane olmuş bile. Nice hocam. Barış'ın yazdığını okuyalım hemen. Video. Aynen video. Ee, ne diyeyim beyler, başka ne anlatayım? Video konum olmadığı için girdiğim için sadece mesela başlığa yazacağım Brawl Stars videosu. Ama map'i tanıtırken mesela. Bu arada map de yapmayı düşünüyorum. YouTube'da içerik çıksın diye. Map de yapacağım yani. Deneyeceğim yani yapılıyor mu diye. Hop şunu alayım ben beyler. Kaçayım ben şuradan. Tamam. Bak şimdi gol nasıl geliyor iyi izle. Çalım atayım şuradan. Buradan bir tane daha açalım. Ayı bana geliyor. Hayır. Abicim korusanıza beni ya. Ben neyim? Ulan. Tek başıma attım abi işte. Kardeşi. Hemen şöyle iki tane koydum. Ultimi bastım. Adamların içinden geçtik. Bunu aldım. Ultisi olan bir var mı? Var. Sana atıyorum. Güzel bir oyun. Güzel paslaşmalı bir maç geçti. Videomuz on dakika olmadan hemen kapatmalıyım çünkü reklam almıyorum. Bu videomuz da böyle olsun beyler. on dakika sürmeyecek zaten video çünkü ee, dediğim gibi birazcık yerlerini keseceğim. Hatta bu hesabı vermem tabii ki de. İki tane efsane var çünkü vermiyorsun. Ee, neyse boş yapmayalım. Beyler bakın. kırk beş bin kupa. Yarısı <laughs> A F K. Bir aydan önce yok çoğu. Bunları atsam bilmiyorum ama kupa gelsin diye atmayacağım. Ee, siz de gelerek e, burada başka yer size ne bileyim. Bakın ne vardı başka? Başka ne vardı mesela, şunu bir yükseltelim. Hemen ben ettiremiyorum tabii ki de çünkü benim rütbe. Bu arada beyler vereceğim hesap şu, hemen onu da göstereyim. Başkan yardımcısı tabii burada yetkisi olmayacak bunun. B'si var işte, Piper, Frank, Cartı Curtu, Sprout var. Böyle bir hesap, beş bin bir kupa. Ee, kanala abone olup beyler Barış'a da abone olmayı unutmayınız. İkimize de abone olun. Ee, daha fazla Brawl Stars videosu içerik işte şöyle yap böyle yap derseniz beyler, ee, sohbet sesi açıldı mı? Sohbet sesi açıldı ne lan? What the fuck? Neyse beyler, e, dediğim gibi e, şey yaparsanız.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life.